Bugün bir futbol turnuvası düzenliyorum ve şu anda önümde görmüş olduğunuz formaları kazanan takıma vereceğim. altıya altı bir karşılaşma olacak. Herkese bol şanslar dilerim. İyi seyirler. Düdüğü çaldığım anda başlıyoruz. Abi elemanlara bak, süper. Koş koş koş. Helal be. Yapma. Süper abi. El mi var? Beyler el mi var? Hazır mısın? Baraj yapacak mısınız? Haydi. Abi mükemmel maç dönüyor. Bir dakika, tamam, bir şey yok, bir şey yok. Maalesef gol olmadı. Haydi atağa geçtik şu anda. Helal olsun. Geliyor. Helal, süper. Dur. Emir bir şeyin yok herhalde. Faul beyler, verin topu. Kim vuruyor? Hazır mısın? Haydi. Uf, güzel vurdu. Haydi. Ah be. Abi defans çok boş, defansı çok boş bıraktınız. Çok iyi. Abi adamlar kötü geliyor. Uf.
Bizim kadro niye mini Pekka gibi?
Adam yiyor mu? Karşıdaki var ya bak. Bu mini P K, o da büyük P K var ya. Babası o. Abi adamlar geliyor. Uf, defansa bak, duvar gibi. Oğlum ne yapıyorsun? Maçı mı izliyorsun sen? Abi bir sıfır gençler, bir saniye. Verin topu.
Santra yok.
Ha tamam. Tam başla başla. Abi dur dur. Adamı çekiştiriyor. Kullan şuradan faul. Hazırsan bana söyle. Tamam mı? Of çok iyi. Atağa çıktı A takım, süper. Haydi. Gol mü? Helal olsun. Başlatıyorum. Haydi başladık. El var. El var abi, koluna çarptı. Başlıyoruz hadi. Gol mü? Of, defans mükemmel ya. Süper, yapıştır. Olsun. Adamı gözlük gitti, daha el var diyor. Adamı kafasına çarptı, ben gördüm burada. Değmedi, göğsüyle tuttu. Güzel bir orta gelirse o gol olur. Çok iyi. Kaleci ve defans süper. Abi geliyorlar. Haydi gol. İki oldu. Yine karşı takıma geçti. Defans bomboş. Of, o nasıl bir çalım. Geçmiş olsun. Girmedi. Olmadı abi, geçmiş olsun. Defans çok boş bırakmışlar. Of, o nasıl bir gol? Kaleciye bak, Neuer. Oha. O neydi? Çok kötü bir pozisyon. Of, biri ölmedi değil mi? Dışarıya. Adamlar var ya, çok sert oynuyor. Atağa çıktılar ve harbiden dehşet. Adamlar fena. Yine direkt. Dışarıya.
Abi geliyor mu? Olmadı. Ah be. Geçmiş olsun. Ne oldu ya? Sonradan oldu. Bir dakika. Çok mu kötüsün? Beyler bir dakika. Çok mu kötüsün? Su getireyim mi? Bey, orada bir su getirsene. Tamam orası. Gel. İki kişi mi? Haydi bakalım. Uf çok güzel. Tamam gençler bitti. üç, iki, bir. İkinci yarıya hızlıca geçtik. Çok güzel. Mükemmel. Ortaya yaptı ve yok olmadı. Yeniden oyun canlandı ve çok güzel bir maç. Of. Bir saniye orada bir şeyler oluyor. Çizgide çıkmadı. Çıktı abi. Çıktı. Abi. Atağa çıktılar fena bir şekilde. Çok iyi. Abi adamlar atağa çıktı yine de. Çok güzel pas. Çok iyi. Yeniden ataklanma başladı. Ve direkt abi yine direkt. Abdest almadan mı geldiniz? Ve olmadı. Yeniden bir tane daha. Olmadı. Olmadı. İki tarafta da sakinlik söz konusu. Gol mü? Defans tutuyor. Ve atak başladı. El var, el var. Abi el var. Baraj yapıyor musunuz? Tamam. Adamlar baraj yapacak. Tamam. Burası. Sen kullanacaksın değil mi? Tamam. Abi gol. Tamam mı? Bu adamlar geri dönüş yapabilir. Belli olmaz. Ve dışarı. Of çok güzel. Gol gelebilir. Gol gelebilir. Kaleye bak be. Ve gol. Tebrikler. Uf. Çok güzel. Topu geri kazandılar. Yeşil takım ilerliyor. Olmadı. Olmadı. Topu kaptırırsa sıkıntı. Çok güzel. Fenasal hareketler. Gol mü? Gol. beş üç. Ve gol abi. Yok abi. Ben düdük hiç çalmıyorum zaten. Tam tam tam. Düdük çalmıyorum zaten. Gol sayılıyor. Haydi. Uf, kaleden kaleye olmadı. Of çok güzel. Çok güzel. beş beş.
Baraj mı? Gel. Of, mükemmelsin kaleci.
Gözüne gelmiş. Böyle bir su var mı? Su var mı ya?
Şu su getirsenize ya. Adamı ne yapıyor ya? Kaleci oynayabilecek durumda değil. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Onların kalecisi çıktığı için sizden de birisi çıksın. Kim kazanırsa dışarı çıkan oyuncu da alacak formayı. Of. Of. Kaleye bak. Böyle kaleci yok. Keşke başta geçseydin kaleye. Güzel çıktı. Güzel şut. Geliyorlar yine. Gol. Tamam. Of. Altı. On mu da on? Maç bitti. Evet, şu anda herkes formalarını alıyor. Gel abi. Beyler, herkes aldı mı formalarını? Nasıl altı?
Bence sen onu bırak.
Haaland'ı mı istiyorum Vinicius?
Nasıl ya? Kalması lazım oğlum. Formalar nerede?
Buna kalmadı, biri çalmış oğlum formayı.
Bana kalmadı.
Sen mi çaldın?
Bana da kalmadı. Bana kalmadı.
Nasıl ya? Kaç kişisiniz lan?
Bana var ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kanka Vinicius Tuna'ya.
Tam altı forma vardı zaten.
Ha oğlum, oradan hepsini aldığına emin misin?
Çalmışlar birader.
Aldım ben. Nasıl ya? Ya yok, çalmazlar. Ronaldo yok. Ronaldo.
Gökay kaç para
Aa, vallahi ben bir şey çalmadım.
Mete sen çaldın. Mete çaldı. Mete çaldı.
Abi forma nerede?
elli lira. Bak.
Abi dur şuraya bir bakacağım. Formalar yok.
Hocam bunlar sıfır mı yoksa ikinci el mi?
Kanka bit pazarından lan kullanılmış.
Bunlar ikinci el değil, sıfır ya. Yok yok, sıfır onlar. Biri giymedi.
Vallahi bit pazarından ya.
Biri çok büyük hırsızlık yaptı. Beyler gerçekten.
Abi benim eşofman değil mi?
Ayakkabıların altına poğaça koymuşlar.
Kim koymuş ya?
Tövbe ya.
Poğaça yazık ya.
Niye koyuyorsun oğlum? Çarptıracağım beni.
Poğaçalar tek.
Formayı hemen satıyor, görüyor musunuz?
Kim satıyor? Tut abi.
Hemen forma ticaretini yapıyor.
Abi ne oluyor orada?
Bu bunu alıyor.
Ticaret mi? Ne kadara satıyorsun?
Oğlum bu forma zaten sana olmaz. elli liraya ver şuna.
Hadi be.
Küçük abi.
Tamam oğlum, elli liraya ver şuna.
yüz elli var vallahi.
Tamam yüz elli okeyim ben.
Abi.
Hayırlı olsun. Dur dur bir yerde dur. Bir yerde duyun.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Hayrını gör.
Kameraman sana iki çift krampon.
Kameramana hediye.
kırk iki numara.
Bu, bu ne lan?
Halı saha.
Kameraman al.
Ben bunu ne yapayım?
Önce kürüğü gibi lan.
<laughs> Beyler son kez gelsen şuraya bir bakacağım. Ben buradan bir şüphelendim.
sekiz gol. Hala yok mu formalar?
Forma yok. Birinden şüpheleniyoruz ve gel buraya.
Yo ben çaldı.
Duş almak isteyen varsa gelsin. Arkadaşlar iki tane forma kayıp. Arkadaşımızın da telefonu yok. <laughs> Karşı rakip kazandı bu arada. Güle güle kullansınlar. Şimdilik videomuz buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.